Limit sorularına devam edelim. Limitinin değeri sorulmuş. Şimdi x gördüğün yere dört yaz diyor. dördü yazdığımız zaman on altı eksi on altı bölü dört eksi dörtten öncelikle bir sıfır bölü sıfır belirsizliğimizi gördük. Bu tip durumlarda hemen çarpanlara ayırma kullanabiliriz. X eksi dört, x artı dört bölü x eksi dört. E, x eksi dörtler gidince şimdi x yerine dört koyarsak dört artı dörtten limitimizin değeri sekiz oldu. Devam edelim. X üçe giderken denmiş. Yine üç koyduğumuz zaman bir belirsizliğimizi görelim. dokuz eksi üç eksi altı bölü dokuz eksi altı eksi üçten yine sıfır bölü sıfırı yakaladık. Hemen çarpanlara ayırma deneyelim. Klasik bir e, ayırma. X eksi üç, x artı iki bölü x eksi üç ve x artı bir şeklinde. Bu durumda belirsizlik olan yer sadeleşti. Şimdi üç yazarsak beş bölü dörtten cevabımız C olmuş oldu. Devam edelim. Limit x dokuza giderken bakalım dokuz koyduğumuz an altmış üç eksi altmış üç bölü üç eksi üçten yine bir sıfır bölü sıfırı yakaladık. Bu durumda hemen yukarıyı bir yedi parantezini düşünsek x eksi dokuz oldu. Aşağısı zaten kök x eksi üç, oraya bir şey yapamadık. Ama şu ifadeyi bir daha ayırmaya çalışalım. X eksi dokuzu. Bakalım oradan ne gelecek? yedi tane kök x eksi üç çarpı kök x artı üç şeklinde ayıracak olursak eğer, aşağısı zaten kök x eksi üç. Bu durumda belirsizlikler yine kayboldu. Bu durumda yedi çarpı şurası x'ti. X yerine dokuz koyduğumuz an kök dokuz artı üç. Yani üç üç daha altı. altı kere yedi limitimizin cevabı kırk iki olmuş oldu. Trigonometrik bir ifade gelmiş yine. Diyor ki bize x yerine yüz seksen yaz. Bakalım limit yüz seksene giderken ne oluyor? Sin yüz seksen sıfır, sin üç yüz altmış sıfır, yine sıfır bölü sıfır yakaladık. Bu durumda hemen klasik trigo bilgileri kullanılabilir. Aşağıda yarım açı gözümüze takıldı. Hemen onu açalım. Sin x cos x şeklinde. E bu durumda sin x'ler gittiği an yine belirsizlik kayboldu. En son kosinüste de yüz sekseni yazdığımız zaman cos yüz seksen zaten bizim için eksi birdi. Cevabımız eksi bir bölü kaç olmuş oldu? iki. Bu da burada dursun. Devam edelim. Yine limit y x'e giderken diyor. Şimdi y gördüğümüz yere x yazdığımız an bizim için ifade yine bir sıfır bölü sıfır belirsizliğine dönüşüyor. Hemen çarpanlar ayırma deneyelim. X eksi y, x artı y yukarısı. Aşağısı küp açılımı x eksi y çarpı x kare artı xy artı y kare. X eksi y'ler gidecek. Y gördüğümüz yere x'leri yazarsak limit y'yi nereye oluyor? X'e. Bu durumda y gördüğümüz yerlere x'leri yazdığımız an bakalım ne oluyor? Yukarısı iki x, aşağısı x kare, x kare, x kare. Yani üç x kare olmuş oldu. En sonunda cevap buradan iki bölü üç x diyebiliriz. Şöyle bir bakalım. D seçeneği cevap.
Limitinin değeri sorulmuş. Bir köklü ifade var karşımızda. Tabii iki koyduğumuz an yine sıfır bölü sıfırı gördük. Bu tip durumlarda eşlenik çarpımı deneyebiliriz. Hemen ifadeyi şöyle bir düzenleyecek olursak pay ve paydayı eşleniği ile çarpalım. X artı iki eksi iki, hemen eşleniği olan kök x artı iki artı iki ile hem çarpalım hem de bölelim. Bu durumda şurayı da çarparsak eğer x artı iki artı iki. Şimdi düzenleyelim. Kökler zaten iki kare farkından x artı iki geliyor. Eksi iki kere iki o da dört. E bu durumda aşağıdaki ifadede yine belirsizliğin kaybolmasını e, bekleyeceğiz. X eksi ikiler nötrlüyor. En son iki koyduğumuz zaman da karekök dört artı iki olmuş oldu bizim için. E buradan da cevabımız bir bölü kaç olmuş oldu? dört. Bu tabi e, kurallar e, kaidesinde eşlenikle denedik. Daha ağırlarında L'Hopital'ı denilebilir. Olduğuna göre diyor m değeri kaçtır? Hemen bunu deneyelim. Şimdi öncelikle ifadeye baktığımız zaman x'e üç koyduğumuz an payda ne oluyor? sıfır. Şu an tanımsız. Demek ki limitin cevabı bir reel sayı geldiğine göre öncelikle bir sıfır bölü sıfır yakalanmalı ki cevap çıksın. Dolayısıyla x yerine üç koyduğumuz zaman yukarısı sıfırlanmalı. Bu durumda üç eksi m eksi üçün sıfırlanmasını isteyeceğiz. Bu durumda kök üç eksi m eşittir üç ise buradan üç eksi m eşittir dokuz. Demek ki m'in de ne olması gerekiyor öncelikle? Eksi altı. M eksi altı olsun ki sonra sıfır bölü sıfır çıksın. Sonra yine eşlenik kuralları gereği sorumuzu çözelim. Devam edelim. Eşitliğini sağlayan a değeri kaçtır diyor. Bakalım bir. Öncelikle iki koyduğumuz an. Şimdi paydaya iki koyduğum an payda gene sıfır oldu. Yani şu an tanımsız. Öncelikle biz bunu sıfır bölü sıfıra çevirip sonrasında limitinin cevabının bir reel sayı olduğunu bulabiliriz. Dolayısıyla yukarıya x yerine iki koyduğum an cevap önce orada ne çıkmalı? sıfır. Bu durumda iki koyduğumuz an pay kısmına dört eksi on sekiz artı a'nın sıfır olmasını isteyeceğim. Demek ki a da buradan ne olması gerekiyormuş? on dört. Şimdi a'yı on dört bulduk ya. Buradan sonra çarpanlara ayırıp sonucun eksi beş bölü üç olduğunu yine söyleyebiliriz. Devam edelim. Bir trigonometrik ifadede bir tanım verilmiş. Bu tanıma göre aşağıdaki soruyu çöz diyor. Tabi bunlar türevden, L'Hopital'dan da çıkabilir. Ama şu an müfredatta oralar olmadığı için tanım üzerinden böyle bir ezberimsi çözüm de yapılabilir. Hani yukarıya bakıp eğer hiçbir şey e, hatırlamıyorsak bile demiş ki mesela sin ax bölü bx'te cevap direkt a bölü b. Tanjantta a bölü b. Mesela burada kosinüste veya kotanjantta niye olmuyor? Kendimize sorabiliriz. O zaman biz tanımı kullanacak olursak hemen şu ifadede birincisinde cevabın direkt beş bölü iki olduğunu söyleyebiliriz. İkincisinde yine cevabın direkt yedi bölü iki olduğunu, oran olduğunu söyleyebiliriz. Bu durumda bizim için de cevap beş, yedi daha on iki bölü ikiden cevabın altı olduğunu yine söylemiş olalım. Devam edelim.
Yine bir trigonometrik ifade gelmiş. Ee, yukarıdaki tanımda aslında burada devam ettirebiliriz. Şöyle mesela biz bunu tanjant dört x, tanjant dört x diye ayırabiliriz. Pay kısmını hallettik. Payda da sin x, sin x diye ayırsak o zaman şöyle oldu. Mesela şu ifadeyi ayrı değerlendirelim. İkinci ifadeyi ayrı ve her ikisinden de oranlar dört dört geleceği için dört kere dört cevap kaç olmuş oluyor? on altı olduğunu söyleyebiliriz. Bir tane daha yine bir trigonometrik ifade var karşımızda. sıfır koyduğumuz zaman ne oluyor? İnceleyelim. sıfır koyduğumuz zaman kosinüs sıfır bir, bir eksi bir bölü sıfır koyduğumuz zaman zaten sıfır. Yine sıfır bölü sıfırı yakaladık. Şimdi geleneksel trigonometrik yöntemlerle, yani yarım açıyı açarak örneğin, hatta o eksi biri götürecek şekilde nasıl açalım? bir eksi iki tane sin kare x diye açalım. Yanında eksi bir var. Bölü x çarpı tan x olsun. Artı bir eksi bir nötrler. Ee, geriye eksi iki tane ne kaldı elimizde? Sin kare x. Hatta onu da şöyle açalım. Sin x çarpı sin x diye. Bölü aşağısı da x çarpı tan x. E o zaman yukarıda verdiğimiz tanım gereği sin x bölü x zaten direkt bir oldu. Sin x bölü tan x de direkt bir oldu. E o zaman cevabımız da eksi iki çıkmış oldu. Cevap da A seçeneği diyebiliriz. Bir tane daha yine limit sıfıra sağdan gel diyor. Şimdi bunu koyduğumuz zaman gene sıfır bölü sıfırı görebiliriz. Bu durumda şöyle bir durum oldu. Ee, karekök sin x. O bir dursun bakalım şöyle. Karekök sin x'i bir tutalım. Şimdi biz bu ifadede yukarıdaki teoremi kullanmak için şöyle bir görüntü olması lazım. Sin x bölü x. Şu anda o pozisyon yok. O zaman şöyle yapalım biz bu ifadeyi. Sin x'i tutup kime bölelim? Kök x'e. Benzer şekilde bölü olsun. Tanjant kök x zaten duruyor. Aynı şekilde bunu da kök x'e bölelim. Kocaman ifadeyi aslında biz kök x'lere bölmüş olduk. E, dolayısıyla bir şey değişmeyecek. Ama şurayı şöyle yazma hakkım oluyor. Karekök içerisinde sin x bölü x bölü aşağısı da tanjant kök x bölü kök x. Şimdi teoremi kullanabiliriz. Zaten burası birdi. Karekök birden dolayı bir. Burada da kök x'ler aynı olduğu için gene bir oldu. Yani cevabımızın oranı bir olduğunu söyleyebileceğiz. Bu da burada dursun ek olarak. Bir tane daha yine bir trigonometrik ifade. Bir üzerinden geçelim. Şimdi beş koy diyor. Malum x her zaman sıfıra gitmez. Önemli olan burada gittiği yerde sıfır bölü sıfır çıkartıyor mu? beş koyduğumuz zaman gerçekten sıfır bölü sıfırı ne yaptı? Çıkarttı. Bu durumda şöyle düşünelim. Yukarıya üç parantezini alırsak x eksi beş. Aşağıya da şöyle düşünsek. Orada bir açılım gözümüze takıldı. Sinüsün içinde beş eksi x Çarpı yirmi beş artı beş x artı x kare açılımı mevcut. O zaman orada şöyle bir durum olabilir mi? Mesela biz kolaylık olsun diye şimdilik mesela x eksi beşe t diyelim. Hocam ne yapıyoruz burada? Maksat teoremi çalıştırmak. Yani şöyle oldu. Takip edelim şimdi. üç tane x eksi beşe t dedik. Gerisi sinüs. Yine x eksi beş bizim için nasıl bir görüntü oldu? Orada t. Onu hemen şöyle bir değerlendirelim. Sinüs t. Sonra devam ediyor tabii ki. Hani yirmi beş artı beş x artı x kare oldu. Şimdi bizim teorem gereği şurası olduğu gibi az evvel de yapmıştık. üç. Aşağıya da beş koyduğumuz an yirmi beş artı yirmi beş artı yirmi beşten cevap üç bölü yetmiş beş oldu. Hatta bunu da oranlarsak cevap bir bölü yirmi beş. Ama en başta şurada x eksi beş ile beş eksi x arasında bir eksi uyumu vardı. Şurada. Onu da buraya ilave edersek cevabımız eksi bir bölü kaç olmuş oldu? yirmi beş diyebiliriz. Devam edelim. Tanımlı olduğu aralıkta üç noktasındaki limitin değeri kaçtır? Bakalım. Şimdi üç bizim için tabii kritik nokta. Hemen deneyelim. Burada yine meşhur işlemimizi yapalım. üçün bir soluna, üçün bir de sağına yaklaşalım bakalım. üçün solu için birinci fonksiyon daha uygun. Yani üçten küçük değerlerle geldiğim an o mutlak değer dışarıya nasıl çıkacak? Eksi çıkacağını unutmayalım. üçün solundan gelirsek, üçün sağından gelirsek de alttaki denklemin artı olacağını unutmayalım. Bakalım bu durumda ne oluyor? Yukarısı x kare eksi dokuzu bir açalım bakalım. üç eksi x, üç artı x diye açabiliriz. Aşağısı zaten üç eksi x. Bu durumda üç eksi x'ler giderse ve ben de üç koyarsam soldaki limiti ne olmuş oldu bizim için? Ee, altı. Sağdan gelirsek eğer, sağdan gelirsek de yine yukarısı x eksi üçe x artı iki. Burada oynama yapmayalım. Ama alttaki mutlak değer pozitif çıkacağı için o da x eksi üç oluyor. E, x eksi üçler gene gitti. Yine bir üç koyarsak buradan da beş geldi. Demek ki sağ limit sol limit eşit olmadığı için burada limitimiz yoktur diyebiliriz. <clears throat> Yine bir trigonometrik ifade geldi. Bunu da değerlendirelim. iki cos x bölü bir artı sin x limitinin değeri kaçtır demiş. Şimdi öncelikle bir köklü ifade hemen gözümüze takıldı. Köklüyü görünce eğer yarım açı tarzı bir şey yoksa hani eşlenik çarpımı da değerlendirilebilir. Örneğin şöyle, biz bu ifadenin pay ve paydasını eşleniği olan karekök eksi karekök bir eksi sinle çarpıp karekök bir eksi sinle bölebiliriz. O zaman yukarıda şöyle bir görüntü oldu. iki tane cos x çarpı karekök bir eksi sin x. Ona bir karışmayayım şimdilik. Aşağısı da Karekökün içerisinde bir artı s, bir eksi s zaten bir eksi sin kare. E o da kos kareydi zaten. Onu da unutmayalım. Şimdi burada önemli olan bu kos dışarıya nasıl çıkıyor? Bakalım hangi bölgedeyiz? iki yüz yetmişe soldan yaklaş diyor. Şimdi iki yüz yetmiş burada. iki yüz yetmişin solu dediği işte iki yüz altmış dokuzlarla falan yaklaş. E o da hangi bölgede bir açı? Üçüncü bölgede. Ve üçüncü bölgede kosinüs eksi olduğunu unutmuyoruz. O zaman şöyle bir görüntü çıkacak. Yukarısı gene aynen yazalım. Karekök bir eksi sin x e, bölü aşağısı da eksi cos x oldu. Cos x'ler gidiyor. Cevap eksi iki tane. Sin gördüğümüz yere iki yüz yetmişi de yazarsak kökün içerisinde sin iki yüz yetmiş zaten eksi bir. O zaman eksi eksiden e, bir bir daha karekök iki olmuş oldu. Bu durumda cevabımız eksi iki kök iki olmuş oldu. Bunu da ek olarak oraya ifade edelim. Yine limitle ilgili bir yorum sorusu gelmiş. Diyor ki fx bir ile beş aralığında bir fonksiyonmuş görüntü kümesi. O zaman buradan ne anlıyoruz? Bir kere bu fx fonksiyonunun bu fx fonksiyonunun aldığı değer aralığı bir ile beş. Bu fonksiyon yani kısaca sıfırdan büyük olduğunu da bir hatırlatmış bize. Peki görüntüsü o zaman artı. Her zaman doğrudur diyor. Şimdi soruda limitle ilgili bir bilgi yok. Hani limiti olmadan limitle ilgili bir yorum yapamam ama görüntü kümesi hakkında bir bilgi vermiş. O zaman şöyle derim. Ee, buradaki mutlak değer x pozitif olduğu için dışarıya nasıl çıkar normalde? Fx diye çıkar artı olduğu için. Fx'ler birbirlerini götürürse cevap ne olur? bir. Bir de bir reel sayı olduğu için limiti birdir derim. Ama fx'in sıfır olmaması gerekiyor ki zaten fx kimle kim aralığında? bir ile beş. O zaman birinci öncülde hiçbir sorun yok. Mesela ikinci öncül sıfırdaki limiti değeri vardır diyor. Şimdi soruda limitle ilgili hiçbir bilgi yok. O zaman ben de bir noktada limit vardır diyemem. Onu göz ardı etmeyelim. Keza üçüncü öncül de benzer şekilde. Evet, fx mutlak değerden aynen çıkar ama şöyle bir görüntü olur. Limit x üçe giderken fx fx daha iki tane fx olur. E, o zaman biz şimdi limitin fx'e gittiğini e, aldığı değeri bilmediğimiz için burada da bir limit vardır demek her zaman doğru olmaz. O zaman iki ve üç her zaman doğru değil. Sadece yalnız bir cevap diyebiliriz. Güzel bir yorum sorusu zaten. Sık sık karşılaşırız.